Arkadaşlar bugün şarkı dinleme, şarkı oylaması bölüm ikideyiz.
Oyunun adı P U B G Mobile, her vuruşum headshot tam bir olay. Bir tavuğun peşinde yüz kişi çılgın. Sen ayakta kal, gerisi kolay.
Kafanı sağlam bak senin kaskın, çantam dolu gel yapalım baskın. Yeni yeni çıkın hadi baba saldır, üç beş yetmez çok iyi kastım.
Açtım oyunu, telefonum elimde. Dürbünüm sekiz x'te, bu şarkı dilimde. Parmaklarım alev aldı, yargı geliyor. Yok böyle aksiyon hiçbir filmde. Bootcamp Paradise soğuk olur weekendi. Airdrop'un peşinde ömrüm tükendi.
Tükendi.
Köprüde pusu yedim, düşmedim, naber? Attığın mermiler sadece dikendi. Koş, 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 koş hadi koş bak. Geliyor alan, sağ kalamaz hiç.
Bir dakika.
Geride kalan koş hadi durma bak.
Hadi.
Herkes peşinde.
Peşinde heyecanlı geldi.
P U B G Mobile heyecandır, gerisi yalan.
Koş hadi koş bak. Geliyor alan, sağ kalamaz hiç.
Kalamı gerisi falan.
Geride kalan koş hadi durma bak. Herkes peşinde.
Kes peşinde P U B G Mobile heyecanlı gerisi yalan.
P U B G Mobile heyecandır, gerisi yalan.
Orada benim P U B G Mobile adım Alperen iki yüz dört beş altı yedi sekiz. A büyük hepsi birleşik. otuz sekiz. Şey çok önemli. Uy. Bakın bu efekt çok güzel olmuş. Bakın montaj efekt falan çok güzel olmuş.
Bir loot yapmışım.
Yapmışım uşa.
Şahane, adamı vuramıyorsan hep bir bahane.
Ve bir
Silahında sıkıntı yok, senin adın kolsuz.
adın kolsuz.
Ne işe yarar omuzunda Groza ve A V M.
Kuroza A V M.
Gelene de gidene de headshot dene, bir de bakana da yatana da bomba tam hedefine. Sese doğru gelene de size doğru gidene de dikkat. Yılan. Koş, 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 koş hadi koş bak. Geliyor alan, sağ kalamaz hiç. Geride kalan koş hadi durma bak.
Arkadaşlar bu cumartesi yayınlanır.
Herkes peşinde.
Çünkü e, birkaç haftadır video atmıyorum, doğru. Çünkü telefonu kapamıyorum canlı dersler yüzünden.
Koş hadi koş bak.
Hadi görüşürüz.
Geliyor alan, sağ kalamaz hiç.
Şaka yaptım.
Geride kalan koş hadi durma bak.
üç dakika olmuş. Kaç dakika lan?
Herkes peşinde.
Ha, hiç yokmuş, on bir saniye kalma.
Ve seçiyoruz G T A beş rap. Ya reklamı nasıl gireyim? Bu reklamı izlemeyeceğiz. Geliyorum bir dakika.
Yo.
Tamam bir dakika bekleyin.
Bu ekiple G T A bir başka, gelen giden vuruyor, atıyorum takla, karakterim iç ses, hepinizi ezerim, haydi başlasın, gelelim aşka.
Başka. Bu son şarkımız.
Her gün bekleriz Bölüm başlamadan sen de sese gel.
G T A.
Hey dur. Öncelikle çalsın ne acaba oyun sonu kim olacak D N F? Hadi başlasın bak burada ekip var. Hasan Mustan, Ümidi, Furkan Yaman. E takımın trolü de Emre Can'la seyret. Bu takımda hayat var. Bastır İbre vursun sonuna. Wallride'ı kim yapacak acaba? Ümidi sessizce giderken Furkan Yaman Emre Can'la kapışıyor arkada. Dur dur. Hasan abi rampaya geliyor bak arabayla basmış son gaza. Bir ses var, o ne? Çarpmış duvara, hayır olamaz yine mi D N F amca? Dur, bu takımda hayat var. Bak bu ekipte hayat var. Hey dur, bu takımda hayat var. Bak bu ekipte hayat var.
Benim adım iç ses, hem FIFA oynarım hem PES. Hep doğruyu söylerim, G T A'da karakterim. İster D N F ol, ister şampiyon, kartop oynamayı bilmeyen Emrecan ne yapıyorsun? G T A denince bu ekip gelir akla. Kuralları boş ver, önüne gelin hakla.
Bin arabana gaza bas son ses. Uç havalara rüzgar gibi es. Her hareketin efsane, sahneye çakılırsan duvara durma res. Bak bu ekipte hayat var, bu ekipte hayat var bak. Bu ekipte hayat var, bu ekipte hayat var bak. Bu ekipte hayat var, bu ekipte hayat.
Bak bu ekipte hayat var. Yeni bir bölüm oynadı Death Run, durma koş hadi düşürecek arabayı Furkan bir kurtulsa playliste galibiyet onda. Yeni bir troll oyun gereksiz oda. Burada dostça bir kapışma var, atışmadan saygıyla yarışmalar, eğlenmenin zirvesini yaşatarak gömçürün çocuklar, bu ekip fena. Tam kadroyla oyuna devam, Death Run, Minecraft ve bir saklambaç. Hadi C S G O'da headshot var abi, yoruma bir kalp atsan. Hadi başlasın bak burada ekip var. Hasan Mustan, Ümidi, Furkan Yaman. E takımın trolü de Emre Can'la seyret. Bu takımda hayat var. Hey dur, bu takımda hayat var. Bak bu ekipte hayat var.
Bir dakika anne.
Hey dur, bu takımda hayat var. Bak bu ekipte hayat var.
Bak bu ekipte hayat var, bu ekipte hayat var bak. Bu ekipte hayat var, hayat Bir değil, beş değil, on değil, yüz değil, beş yüz bin abonenin ayak sesi boru değil
Sese doğru
Dur.
mi bilmem ama sese gelip her gün çıldıracağım. Bak bu ekipte hayat var, bu ekipte hayat var bak. Bu ekipte hayat var, bu ekipte hayat var bak.
Üş ya, kaç dakikaymış lan bu?
Bu ekipte hayat var, bu ekipte hayat var bak.
İç ses ve Hasan Mustafa.
Bu ekipte hayat var, bu ekipte hayat var bak.
Hasan İç ses daha büyük çıktı.
Bu ekipte hayat var, bu ekipte hayat var bak. Geçmiş olsun, geçmiş olsun değerli izleyiciler. Yo.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu video cumartesi yayınlanır.